Selamlar hepinize, tekrardan merhabalar. Bugün sizinle birlikte Beleş Oyunlar serimizde sanırsam 4. bölüm olması lazım. 4. bölümdeyiz. Dead adlı bir oyunla birlikteyiz. Nasıl bir oyun tam bilmiyorum. Hikayeli, bir dakika. Hikayeli bir oyun olduğunu biliyorum sadece. Kardeş bir animasyon ekleseydik. Ha bak, çok küçük bir piksel animasyonu. Anam korktum oğlum. Böyle görünür mü? Ne bu hocam? M. Tamamdır. Hocam sen iyi misin? Hocam birini dövmüşler. Koş. Müzik güzelmiş bu arada. Karnımızı kesmişler. Tabii bizimse. Bir dakika lan, bunlar easy hard. He, iki tane adı var. Kardeşim biz tabii ki de easy oynamayız. Easy adam. Aa kuş. 2x mi 1x mi? 2x mi 1x mi? 2 1 2 1. Ben shotgun severim. He, anladım. Oh yeah. Neyle sıkıyoruz? Abi müzik çok güzel ama ben kesin bundan telif yerim. O yüzden hiç güvenmiyorum. Hocam kontroller. Set key, shoot, M'ymiş. Tamamdır. Bat. Güzel. Ben beğendim. Bat. Gel lan. Bat. Tak. Güzel güzel. Tak. Yat aşağı. E. Tak. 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 Shotgun OP. Oyun oynarsanız shotgun kullanın. Ha. XP sistemi mi var? Vay güzel. Şimdi ne bu? Ekstradan can. 5 öldürme 1 kalp verir. Yarım mermi. Daha hızlı koşuş ve menzilimizi arttırır. Şimdi bakın bence şu. Çünkü çok fazla adam geliyor. Oha! Slow motion da mı var? Vay anasını. Kardeşim pat. Onlardan önce olmalıyız. O yüzden menzil verdim. Hocam. Oo, direkt atmıyor. Odaklaması lazım. Güzel. Kardeşim biz her oyunu iyi oynarız ha. Hayırdır? <laughs> Bu arada easy'de oynuyorum. Yani hard oynamak cidden zorlu. Gene bir skill geldi. Bu sefer de cana verelim bence. Oğlum 5 dakikada bitmesin oyun. Bitiririm ben bu arada. Tek oturuş. Hadi lan bitir. Ne? Bomba atarla gelmişler. Hocam. Bak bu olmuyor. Müzikler için. Aa! Hocam. Bu olmaz. Bu olmaz. Haksızlık. Bomba atar ne lan? Yat aşağı. Yat aşağı. Yat aşağı. What? Hocam zorlu. Şaka maka şunu al. Hadi. Tek bölümde oyun bitiriyoruz. Bak. Bomba atma. Ağzına vurdu. Ben size bomba atıyor muyum? Lan! A! Bunlar iki vuruşta ölüyor. Yandık. Yandık ki ne yandık. Kaç! Hocam hocam dur dur, sıkma sıkma ato. Ya. Neyse. Bence <laughs> bu kadar yeter. Zorlu bir oyun. Ya da yok lan. Hadi. Eğer bu eli kazanamazsak video biter. Hocam. 1 2. Bunların 5 canı var. Şu an full fokus oynayacağım. Hiç acımadan. Pat pat. Evet, başka? Sıkma. Bak. Neyse. Bence bu kadar <laughs> yeter. Güzel bir oyun. Kaç bölümden oluşuyor? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 bölümden oluşuyor. Eğlenceli. Yani bedava bir oyuna göre bence güzel. Hikayesi var mı anlaşılmaz.
Hardcore modu oynamak cidden yürek ister. Neyse, bu bölümlük bu kadar olsun. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi, like ve yorum atmayı unutmayın. Ve bu serinin daha çok devamını isterseniz beğenin. Hadi bay.